Oo, nefis.
Penny, direğin nasıl kullanıldığını göstermek ister misin bize?
Elbette Sam. Önce direği iki elimizle tutuyoruz. Kendimizi direğe yaslayıp...
Bunu da biliyordum.
Şimdi de bacaklarınızı sıkıca sarıp aşağıya doğru kayın.
Sıra bende, sıra bende.
Dur bakalım Norman. Kimsenin yaralanmasını istemiyoruz.
Aa!
Şimdi gidip memur Steele'in bir ofisine bakalım, olur mu? Merdivenlerden ineceğiz. Hadi öncüler.
Of.
İtfaiyeci olarak pek çok hünere sahip olmanız gerekir. İtfaiye kamyonunu kullanmak bunlardan biri.
İtfaiye kamyonunu herkes kullanabilir.
Tabii ki itfaiye kamyonunu kullanırken öncelikli göreviniz hayat kurtarmak olmalı.
Sen kullanamazsın. Direkten kaymana bile izin vermediler.
Bir itfaiye noktasına geldiğinizde
Jüpiter'i kullanabileceğimden şüphem yok.
Peki o zaman Norman, kanıtla.
aracınızın temiz ve dikkatli kullanılmış olması çok önemli.
Kanıtlayacağım.
Böreğimi nereye saklasam da Norman Price bulamasa acaba? Hah, buldum. Tamam. Jüpiter'in üstüne. Oraya asla bakmaz.
Etrafta hiç kimse yok.
Ekipmanı temiz tutmak da çok çok önemli bir konudur.
Bin hadi Derek, çabuk. Gördün mü? Bak, kullanıyorum.
Bu kullanmak sayılmaz Norman.
Evet öyle. Anahtar işte, gördün mü? İşte gidiyoruz. Kullanıyorum bak. Tıpkı oyunumdaki gibi.
Umarım gerçekten itfaiye kamyonu kullanabilirsin Norman.
Neden?
Çünkü hareket ediyoruz dostum.
Ne? Aa!
Ama harika bir itfaiyeci olmanın esas anahtarı çok dikkatli olmaktır. Daima gözünüzü dört açıp sürekli tetikte olmanız gerekir. Bu çok önemlidir.
Yardım et! Bu pencere nasıl iniyor?
Kıpırdama. Gaz pedalına basacaksın.
O da ne?
Az önce bastığın şey Norman.
Norman'ım itfaiye istasyonuna gitmeyi iple çekiyordu. Bir gün itfaiyeci olabileceğini düşünüyor. Oh, düşünsene. Norman'ın bir itfaiyeci. Bununla çok gurur duyardım. Aa, bak, itfaiye kamyonunu kullanarak geliyor. Oh, Norman itfaiye kamyonu kullanıyor.
Durum fena. İtfaiyeci Sam'i arasam iyi olur.
Evet, gitme vakti geldi. Mandy nereye gitti acaba? Mandy, Mandy Flood.
Pontypandy Dağı'na tırmanmak istediğini söyledi Bayan Chen. Belki oraya gitmiştir.
Aa, vay canına. İtfaiyeci Sam'i arasam iyi olacak.
Pontypandy'ye onu almaya gidiyorum.
Mandy Flood Pontypandy Dağı'nda kaybolmuş ha? Mandy Flood Pontypandy Dağı'nda kaybolmuş. Pontypandy Dağı'nda bir çocuk kayboldu Tom.
Anlaşıldı. Henüz onu göremedim Sam.
İmdat! İmdat!
Merak etmeyin, sizi hemen indireceğiz. Onları kuzey tarafında buldum Tom.
Geliyorum.
Şimdi indirebilirsin Tom.
Aşağıda görüşürüz Sam.
Hadi bakalım Mandy. Sağ salim kurtuldun ama bir daha tek başına daha tırmanmamaya kalkışmamalısın. Dağlar çok tehlikeli yerlerdir dostum.
Özür dilerim Sam. Pontypandy Dağı'na tırmanmayı çok istemiştim.
Sanırım önce biraz daha pratik yapman gerekecek.
Biliyorum Sam.
Ama sakın üzülme Mandy. Bir gün mutlaka tırmanacaksın. İstediğin zaman sana ders verebilirim. Sorun değil.
Teşekkür ederim Moose.
Herkesin iyi olmasına çok sevindim.
Ah, eminim Moose cesurca bir şey yaparak günün kahramanı olmuştur.
Hayır Elvis, Mandy'yi ben kurtarmadım. Sadece yardım ettim.
Gerçek kahraman itfaiyeci Sam'di.
Ben bilemiyorum Mandy.
Oo, harika! Kitabım için ilk kurtarmayı buldum. <laughs>
İşte geliyorlar Charlie.
Merhaba.
Merhaba Penny. Merhaba Elvis. Gelmenize çok sevindim. Dümeni hiç kıpırdatamıyorum.
Ben yapmadım.
Merak etme Charlie, ben hemen hallederim. Sen motorun kapalı olduğundan emin ol.
Tamam Penny.
Charlie, balık tuttum.
Ohoho! Görmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Eminim çok kıvrak ve oynak bir şeydir.
Oh, aferin Mandy. Pontypandy öncüsü balıkçı rozeti almayı hak ettin.
Ah anne, ilk balığı ben tutmak istiyordum.
Üzülme Norman. Annesinin küçük hazinesi çok yakında koca bir balık tutacak.
Anne, tuttum. Balık tuttum. Oh, gerçekten çok büyük.
Oo, Norman, bu gerçekten çok büyük bir şeye benziyor.
Balıkla birlikte hareket et Norman. Misinayı kopartmasına izin verme.
Merak etme bir tanem, annen geliyor.
Teşekkür ederim anne.
İçeri çek Norman.
Şu ipten kurtaramıyorum ki.
Ha? Dev gibi olmalı.
Dilys, sanırım Elvis'te Norman'ın yardıma ihtiyacı var. Gelip dümene sen geçebilir misin acaba?
Elbette Charlie. Norman'ımın balık tutmasına yardım için ne gerekirse yaparım.
Sadece düzgün tut yeter, tamam?
Bu Pontypandy'de tutulan en büyük balık olacak. Ve küçük yavrum da çok ünlü olacak. Aa!
Aa! Anne! Balığım!
Aa, tekneye su doluyor.
Bir delik açılmış. Kayaya çarpmış olmalıyız.
Oh, haklısın Penny. Hepimiz derhal Neptün'e geçsek iyi olacak.
Neptün nerede?
Oraya gitmiş.
Elvis, şu kovayı alıp hemen suyu boşaltmaya başlamalısın. Ben telsizle yardım isteyeceğim. Olamaz.
İşaret fişeği gönder Charlie.
Helen ve Mandy de o trende.
Merak etme Mike, zamanında durdururuz.
Güzel tren yolculuğuna bayılıyorum.
Sıkıcı yaşlı ağaçlar, sıkıcı çimenler.
Mızmızlanıp durma. Bu çok eğlenceli.
Ha? Nipper.
Ne oldu hayatım?
Treni Nipper kullanıyor. Bakın.
Yok artık daha neler.
Kendin bak da gör o zaman.
Aa, haklıymış. Makinist yok.
Ne? Garrett nerede?
Treni köpek kullanıyor.
Umarım nereye gittiğini biliyordur. <gasps> Aa, olamaz. Treni köpek mi kullanıyor dedin?
Neyse ki artık sıkıcı değil. <laughs>
Tom, Sam, sizi görmek çok güzel. Rayların sonundaki tampona çarpmadan önce o treni durdurmalısınız.
Sorun değil Bay G. Atla Sam.
Oo, midem bulanıyor.
Bakın, yukarı bakın. Tom Thomas ve helikopteri.
Aşağı birini indiriyor. Ah, bu itfaiyeci Sam. Harika.
Merhaba Nipper. Bu şeyleri kullanmak için ehliyet gerektiğini bilmiyor musun?
Bu inanılmazdı.
Aa, kurtulduk. Sam tam zamanında durdurdu.
Yaşasın itfaiyeci Sam.
Nipper dünyanın en iyi makinisti. Bu kesinlikle sıkıcı değildi. Hatta harikaydı. Bir daha